Neredesin? Saatlerdir arıyorum, açmıyorsun telefonlarını.
Sessizdeydi, duymamışım.
Gülümser hastanede.
Nesi varmış?
Vurulmuş.
Ne, kim, niye vursun onu?
Adam aslında Savaş'ı vurmak için gelmiş, Gülümser önüne atlamış.
Savaş?
Nelere bulaştı bu çocuk bilmiyoruz ki. Silahlı adamlar falan peşinde. Adam öldürmek için ateş etmiş, biliyor musun?
Savaş'a bir şey olmuş mu?
Bir kurşun kalbine yakınmış, bir kurşun karaciğerine gelmiş. Evden de ayrıldı, holdingden de ayrıldı. Nerede, ne yapıyor bu çocuk bilmiyoruz ki. Gitmiş bir varoş mahallede, ne işi varsa orada. Tülin! Ne?
Savaş'a bir şey olmuş mu?
Yok, iyiymiş.
Sayın seyirciler, kaçan saldırganın Savaş Sargun'u hedef aldığı, Gülümser Tekiner'in bu sırada vurulduğu gelen haberler arasında. Mahmut Görgün'ün kaçtığı, emniyet güçlerince arandığı bildirildi. Gelişmelerden tekrar haberdar olacaksınız. Görüşmek dileğiyle.
Sen tanıyor muydun kadını?
Meryem'in patronu ama Sargunlar'la ne alakası var ben anlamadım.
Naz anlattı. Bunların annesi gibiymiş. O büyütmüş bunları.
Nasıl? <laughs> Meryem'in patronu Savaş'ın manevi annesi mi yani?
O kadarını ben bilemeyeceğim.
Meryem'le, ya o kadınla Meryem çok yakınlardı. Meryem çok güvenirdi ona. Ama haberi yokmuş herhalde çünkü olsa kabul etmezdi.
Savaş Sargun ayarlamıştır. Ne olacak ki? Koy kızı annenin yanına. Nerede ne yapıyor, kimle ne konuşuyor anında canlı yayın.
Meryem çok üzülmüştür ama. Hem çok severdi hem yani senin dediğin gibi ise bir de öğrendiyse bunları iyice üzülmüştür, buna da üzülmüştür.
İyi Yurdal'ın yüreğine inmemiş. Bir gün arayla hem kızı hem oğlu ölüyordu.
Ne? Kızı mı ölüyordu?
Yurdal'ın düşmanı çok. En başta kendisi. Neyse, kızın yanında olmak lazım.
Berk. Saçmalama Berk. Berk saçmalama. Bak biz iki tane cenaze gördük. Nasıl olduğunu gayet iyi biliyorsun. İnsanların hassas noktası, uğraşma.
Ondan gidiyorum ya zaten.
Hayır gitmiyorsun.
Ya kız sevinecek mi, sevinmeyecek mi? Gideceğim, yanında olacağım, moral vereceğim. Hayır, en kötü böyle düşün.
Berk. Berk bak sakat işler yapıyorsun.
Alo, Naz. Ya haberlerde gördüm, iyi misin?
Şimdi geldim hastaneye. Berk çok ağırmış durumu.
Tamam, merak etme. Tamam, iyi düşün.
Ona bir şey olursa olmasın. Konuşamayacağım şimdi, kapatıyorum.
Sen üzüldün bu kıza. Ya gerçekten üzüldün, görüyorum.
Ya sana mı soracağım ne hissedeceğimi?
Belki bak sadece Naz değil, bütün Sargunlar orada olacak. Bütün aile. Yani Yurdal dahil. Lütfen bak, çok tehlikeli.
Abi, hayırdır? Hasta mısın?
Yo, niye?
Hastaneye falan deyince.
Ha, ziyarete.
Yenge iyi değil mi?
Sen nereden çıkardın ki bir yenge olduğunu?
Sen öyle derin derin düşününce dedim kesin bu işte bir yenge vardır. Nişanlıyım ben de. Anlarım yani. Ama sana bir şey söyleyeyim mi? İstediğin kadar düşün. Eninde sonunda onun istediğini yapacaksın zaten.
Öyle mi dersin?
Kaç senelik işimi bıraktım ben. Aslında taksici değilim.
Zengin miydin eskiden?
Yo, niye?
Ne bileyim, öyle derler ya.
Ben hiç zengin olmadım. Luna Parkçıydım.
Ne?
Çekiç, gondol, balerin, çarpışan oto.
Çarpışan oto kesmedi, İstanbul trafiğine terfi ettim diyorsun.
Beni keserdi de kayınpederi kesmedi. Oyuncakçıya kız vermem ben dedi. Biz de taksici olduk. Çok ağladım ama.
Çok mu seviyordun?
İlk 10 yaşında gittim ben Luna Park'a. Çıkaramadılar beni içeriden. Harçlığım bitti, ben de çırak kaldım. Sonra da onlar bırakmadı zaten. Çok severler beni. Bir gün yengeyi de al gidelim. Şeklimiz vardır orada. Orası bizim sayılır yani. Her şeye bedava binersiniz. Gondolda elini falan tutarsın. Havan olur.
Bugün gidelim mi bir ara?
Vallahi de.
Gidelim işte. Kalabalık mı olur?
Yok. Sezon bitti. Hava güzel olursa işte öyle 3-5.
Tamam.
Öğleden sonra müşteri almıyorum bak ha.
Alma alma. Arkandaki koridora bak.
Berk.
Tamam. Tamam geçecek.
Senin ne işin var burada?
Seni böyle bırakacak halim yoktu. Bir süper kahramana yakışmazdı.
Keşke gerçekten öyle olsa. Keşke Gülümser annemi de kurtarabilsem.
Elimden bir şey gelse...
Çok korkuyorum Berk.
Ben sana anlatacak kadar kendimi yakın hissetmemiştim. Yani ilk zamanlar. Ama şimdi öyle değil. Ben hem annemi hem babamı kaybettim.
Berk, ben bilmiyordum. Çok üzgünüm.
Üzülme. Çok zor biliyorum ama gülümser annen hala hayatta. Buna tutun. Bana da tabii. Başka hiçbir şey düşünme olur mu? Ya da sadece iyi şeyler düşün. O hisseder. Emin ol.
Yapma, yapma, yapma. Gel.
Ne yapma?
Gel.
Kim bu herif?
Gel, gel.
Kim bu herif dedim?
Yapma Yurdal, yapma.
Ne yapma? Kim bu?
Belli değil mi kim olduğu?
Bu mu kızın yazışıp durduğu o dallama? Bu mu?
Yapma Yurdal, lütfen yapma. Bak kız üzgün zaten. Sana daha da mı düşman olsun istiyorsun? Rahat bırak kızı. Gülümser'e çok üzüldü zaten.
Ne gülümsermiş be bu gülümserde? Ne gülümsermiş? Ben ölsem bu kadar üzülmezler.
İyi ki dadıları gülümser olmuş ikisinin de. Saygılı olmuşlar, vicdanlı olmuşlar. Sana hala baba diyorlar.
Tabii. Kel ölür, sırma saçlı olur. Kör ölür, badem gözlü olur. Tövbe tövbe ya.
Ya sen şimdi bırak Naz'ı. Savaş'la ilgilen, belki ameliyata girecek.
İlgilendik, ilgilendik. Bir damla akıl yok be hiçbirinde. Ne verilecekse o Meryem denen kız verecek. Senin ciğerin sağlam değil diyecekler benim gerizekalı oğluma. Kim bu? Ha? Bu kim bu?
Pes yani Yurdal, pes.
Bizim yüzümüze bakmıyorsun. Hadi diyorum Özgü. Ama elin adamını bir saniye boş geçmiyorsun.
Efendim?
Yurdal.
Ne Yurdal? Kızım kim bu adam? Hı? Hastanelere kadar geliyor. Herkesin içinde sana sarılıyor.
Geçmiş olsun demeye gelmiş.
Bana bak. Geçen gece sen o herifin yanından mı geliyordun? Hı? Doğru söyle. O herifin yüzünden mi vuruluyordun?
Senin yüzünden. Senin.
Yapma dedim sana, yine yapıyorsun. Kızın anne dediği kadın yukarıda can çekişiyor. Senin derdin ne ya?
Öldü onun annesi. Ne bu ya? Anne de anne, anne de anne.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.